Bir zamanlar küçük bir kasabada Geppetto adında iyi kalpli bir marangoz yaşardı. Geppetto bir gün atölyesinde bir kukla yapmaya karar verdi. Ahşabı öyle güzel oymuştu ki kuklası neredeyse gerçek bir çocuğa benziyordu. "Ah, keşke bu kukla gerçek bir çocuk olsaydı," dedi Geppetto içini çekerek. O gece parlak bir yıldız kayan gökyüzüne bakarak dileğini dile getirdi. Gece yarısı sihirli bir şekilde mavi bir peri beliriverdi ve sihirli değneğiyle kuklaya dokundu. "Geppetto'nun dileğini yerine getireceğim," dedi. Kuklaya hayat verdi ve adını Pinokyo koydu. Ancak peri Pinokyo'ya önemli bir uyarıda bulundu. "Eğer cesur, dürüst ve nazik bir çocuk olursan, gerçek bir insan çocuğa dönüşebilirsin. Ama yalan söylersen burnun uzar." Geppetto sabah uyandığında kuklasının canlandığını görünce mutluluktan havalara uçtu. O andan itibaren Pinokyo'yu gerçek bir çocuk gibi büyütmeye karar verdi. Bir gün Geppetto Pinokyo'ya bir okul çantası verdi ve "Hadi okula git ve güzel şeyler öğren," dedi. Ancak yolda Pinokyo bir grup eğlenceli çocukla karşılaştı. Çocuklar ona bir panayırdan bahsetti. "Okula gitmek yerine panayıra gidelim," dediler. Pinokyo bu fikri çok cazip buldu ve hemen onlara katıldı. Panayırda büyük bir kukla ustası Pinokyo'yu fark etti. "Ne kadar da özel bir kuklasın. Seni satarak bir servet kazanabilirim," dedi ve Pinokyo'yu kandırarak bir kafese kilitledi. Pinokyo kafeste ağlarken mavi peri yine ortaya çıktı. "Pinokyo, okula gitmek yerine neden panayıra gittin?" diye sordu. Pinokyo utanarak "Gitmedim çünkü arkadaşlarım zorla beni götürdü," dedi. Ancak o anda burnu uzamaya başladı. Mavi peri gülümsedi ve "Yalan söylemek asla iyi bir şey değildir," dedi. Pinokyo hatasını kabul edince peri onu serbest bıraktı. Bir süre sonra Pinokyo yolda Cırcır Böceği adında bilge bir arkadaşla tanıştı. Cırcır Böceği ona iyi bir çocuk olmanın önemini anlattı ve birlikte Geppetto'ya dönmeye karar verdiler. Ancak dönüş yolunda Pinokyo ve Cırcır Böceği bir balıkçı tarafından yakalandı. Balıkçı, Pinokyo'yu büyük bir balina tarafından yutulan babasının onu aramak için denize açıldığını söyledi. Pinokyo babasını kurtarmaya kararlıydı. Cesaretle balinanın ağzına atladı ve içeride Geppetto'yu buldu. İkisi de plan yaparak balinanın hapşırmasını sağladı ve denize geri döndüler. Geppetto ve Pinokyo sağ salim eve döndüklerinde Mavi Peri son kez belirdi. "Pinokyo, sen cesaretli, nazik ve dürüst bir çocuk oldun. Artık gerçek bir çocuk olmaya hazırsın," dedi. Sihirli değneğini salladı ve Pinokyo gerçek bir insana dönüştü. Geppetto oğluna sarılarak mutluluk gözyaşları döktü. Artık ikisi de birlikte mutlu bir hayat yaşayacaktı. Pinokyo yalan söylemenin kötü sonuçlar doğurduğunu ve cesaretin, dürüstlüğün her zaman ödüllendirileceğini öğrendi.
Bir zamanlar bir köyün yakınında bir çiftçi ve eşi yaşıyordu. Çift uzun zamandır bir bebekleri olsun istiyordu. Ancak dilekleri bir türlü gerçekleşmiyordu. Evlerinin arka bahçesi büyüleyici bir bahçeye bakan bir duvarla çevriliydi. Bu bahçe bir cadıya aitti ve kimse oraya girmeye cesaret edemezdi. Günlerden bir gün çiftçinin eşi bahçedeki yeşil yapraklı bir bitki olan rampiyonu, bir çeşit marul, görüp canının o bitkiden çektiğini hissetti. Her geçen gün o bitkiyi daha çok yemek istiyor ancak cadıdan korktuğu için dileğini dile getiremiyordu. Bir süre sonra kocası onun durumunu fark etti ve karısının istediğini yerine getirmeye karar verdi. Gece yarısı bahçeye gizlice girdi, bir avuç rampiyon topladı ve karısına getirdi. Kadın bitkileri yedi ve çok mutlu oldu. Ancak ertesi gece adam bahçeye tekrar gizlice girip rampiyon toplarken cadı tarafından yakalandı. "Bu ne cüret? Bahçeme nasıl girersin?" diye bağırdı cadı. Adam korkuyla "Lütfen beni bağışlayın. Eşim hamile ve bu bitkileri yemek istiyor. Başka bir şey istemiyoruz," dedi. Cadı bir süre düşündükten sonra "Tamam, bitkileri alabilirsin ama karşılığında doğacak çocuğunuzu bana vermelisiniz," dedi. Adam korkuyla kabul etmek zorunda kaldı. Bir süre sonra çiftin bir kız çocuğu oldu. Cadı bebeği hemen aldı ve ona Rapunzel adını verdi. Rapunzel büyüdükçe güzelliği dillere destan oldu. Ancak cadı onu insanlardan uzak tutmak için yüksek bir kuleye kapattı. Bu kule ormanın ortasındaydı ve ne kapısı ne de merdiveni vardı. Cadı kuleye ulaşmak için Rapunzel'in uzun, altın sarısı saçlarını kullanırdı. Rapunzel, "Saçlarını sarkıt," diye seslendiğinde Rapunzel saçlarını pencereden aşağı uzatırdı ve cadı tırmanarak yukarı çıkardı. Yıllar geçti ve Rapunzel büyüyüp genç bir kız oldu. Bir gün prens ormanda gezerken kulenin yanından geçti. Rapunzel'in güzel şarkısını duydu ve sesi takip etti. Ancak kuleye çıkacak bir yol bulamadı. Birkaç gün boyunca kuleyi gözlemledi ve sonunda cadının Rapunzel'in saçlarını kullanarak yukarı tırmandığını gördü. Ertesi gün cadı gittikten sonra prens kulenin altına gelip "Rapunzel, saçlarını sarkıt," diye seslendi. Rapunzel bu sesi cadınınkine benzettiği için saçlarını aşağı bıraktı. Prens yukarı tırmanıp onunla tanıştı. İlk başta Rapunzel korksa da prens ona zarar vermeyeceğini söyledi ve dostça konuştular. Bir süre sonra ikisi arkadaş oldu ve ardından birbirlerine aşık oldular. Prens Rapunzel'i kurtarmaya karar verdi. Ona her gece bir parça ip getirecek ve bir merdiven yapacaklardı. Ancak planlarını uygulamaya başlamadan önce cadı her şeyi öğrendi.
Rapunzel istemeden cadıya durumu açık etti. Cadı öfkeyle Rapunzel'in uzun saçlarını kesti ve onu uzak bir yere sürdü. Ertesi gün cadı kesilmiş saçları kullanarak prensi tuzağa düşürdü. Prens yukarı tırmandığında cadı onu bekliyordu. "Artık Rapunzel'i bir daha göremeyeceksin," dedi ve prensi kuleden aşağı itti. Neyse ki prens hayatta kaldı. Ancak gözleri dikenlere çarptığı için kör oldu. Yıllarca ormanda dolaşan prens sonunda Rapunzel'in yaşadığı yere ulaştı. Rapunzel prensi görünce hemen tanıdı ve ona sarıldı. Sevinç gözyaşları prensin gözlerine damladı ve mucizevi bir şekilde prensin görme yetisi geri geldi. Prens, Rapunzel'i kendi krallığına götürdü ve orada mutlu bir şekilde yaşamaya başladılar. Cadı ise bir daha asla onların peşine düşemedi. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın derinliklerinde parlak siyah tüyleriyle gurur duyan bir karga yaşarmış. Bu karga ormandaki diğer hayvanların dikkatini çekmekten çok hoşlanırmış ve her fırsatta tüylerini parıldatırmış. Bir gün karga ağaç dallarının arasında dolaşırken bir çiftçi tarafından yere bırakılmış kocaman bir peynir parçası görmüş. Karga peynir parçasını kaptığı gibi en yüksek ağacın dalına konmuş ve oradan ormanı izlemeye başlamış. Tam o sırada kurnaz bir tilki ormanda dolaşıyormuş. Tilki karganın ağzındaki peyniri fark etmiş ve ağzının suyu akmış. Karnı aç olan tilki hemen bir plan yapmaya başlamış. Karga ne kadar dikkatli olsa da tilkinin zekasıyla baş edemeyeceğini bilmiyormuş. Tilki ağacın altına gelip kargaya tatlı bir sesle seslenmiş. "Merhaba sevgili karga, bugün ne kadar güzel görünüyorsun. Parlak tüylerin güneş ışığında adeta dans ediyor. Eminim sesin de en az görünüşün kadar güzeldir." Karga, tilkinin söylediklerinden çok etkilenmiş ama hala peynir parçasını ağzında sıkı sıkıya tutuyormuş. Tilki ise hiç durmadan konuşmaya devam etmiş. "Ah sevgili karga, eğer şarkı söylersen bu ormanda senin kadar güzel bir sesle şarkı söyleyen başka bir kuş olmadığını herkes öğrenecek. Ne olur bize bir şarkı söyle de seni dinleme şansına erişelim." Karga tilkinin tatlı sözlerinden iyice gururlanmış. Tilkinin söylediklerine inanarak hemen güzel bir şarkı söylemek istemiş. Tabii ki neden olmasın diye düşündüğü anda ağzını açmış ve bir gak sesi çıkarmış. Tam o sırada ağzındaki peynir yere düşmüş ve tilki peynir parçasını kaptığı gibi bir kenara çekilmiş. Tilki gülerek peyniri yemeye başlamış. Kargaya dönüp, "Sevgili karga, tüylerin gerçekten güzel olabilir ama dikkat et, her güzel sözün ardında bir amaç yatabilir. İnsanlar seni pohpohlarken gerçek niyetlerini her zaman anlamaya çalış," demiş ve oradan uzaklaşmış. Karga tilkinin söylediklerinden çok utanmış ve kendine ders çıkarmış.
Bir daha kimsenin boş sözlerine kanmamaya karar vermiş. O günden sonra karga hem parlak tüyleriyle hem de zekasıyla tanınan bir kuş olmuş. Bir zamanlar uzak bir krallıkta güzelliği dillere destan olan bir prenses yaşardı. Prensesin altın bir topu vardı ve en sevdiği şey bu topu bahçede fırlatıp yakalamaktı. Bir gün altın topunu oynamak için yine sarayın arkasındaki ormanlık alana gitti. Topu havaya fırlattı ancak top birden ellerinden kayıp yakındaki bir gölün derinliklerine düştü. Prenses altın topunu gölde kaybettiği için çok üzülüp ağlamaya başladı. Tam o sırada gölden küçük bir kurbağa başını çıkardı ve konuşmaya başladı. "Neden ağlıyorsun güzel prenses?" diye sordu kurbağa. Prenses şaşkınlık içinde geri çekildi. "Sen konuşabiliyor musun?" diye sordu. Kurbağa, "Evet, konuşabiliyorum. Ama bana neden üzüldüğünü anlatır mısın?" dedi. Prenses, "Altın topumu göle düşürdüm ve artık ona ulaşamam," dedi gözyaşları içinde. Kurbağa biraz düşündü ve "Altın topunu geri getirebilirim ama bir şartla. Eğer beni sarayına götürüp arkadaşım olmayı kabul edersen topunu geri getiririm," dedi. Prenses çaresizlik içinde bu teklifi kabul etti. Kurbağa göle dalıp altın topu buldu ve prensesin önüne çıkardı. Prenses sevincinden neredeyse zıplayarak topunu aldı ancak kurbağayı unutarak hızla saraya doğru koştu. Kurbağa arkasından seslendi. "Prenses, sözünü unutma." Ama prenses durup ona bakmadan uzaklaştı. O akşam prenses ailesiyle birlikte yemek yerken sarayın kapısından bir ses geldi. Bir hizmetçi kapıyı açtı ve kimseyi göremedi. Ancak aşağı baktığında kurbağayı gördü. Kurbağa, "Prensese söyleyin, verdiği sözü yerine getirme zamanı geldi," dedi. Hizmetçi durumu prensese anlatınca prenses çok şaşırdı ve utandı. Kral, "Eğer bir söz verdiysen bunu yerine getirmelisin," dedi. Kurbağa sofrada prensesin yanında oturdu. Prenses bu durumdan hiç hoşlanmıyordu ama sözünü tutmak zorunda kaldı. Kurbağa, "Yemeğini benimle paylaş," dedi. Prenses biraz gönülsüzce tabaklarını paylaştı. Kurbağa sonra, "Şimdi beni odana götürüp yatakta uyutmadan önce biraz hikaye anlatmanı istiyorum," dedi. Prenses bu isteği duyunca çok kızdı ama babasının bakışları onu durdurdu. Prenses kurbağayı odasına götürdü. Kurbağa yatağın yanına geldi ve "Beni yanına al," dedi. Prenses bu isteğe iyice öfkelendi. "Sen bir kurbağasın. Seninle aynı yatakta uyuyamam," diye bağırdı. Ancak kurbağa ona sessizce baktı. Prenses sonunda sinirle kurbağayı yerden aldı ve duvara fırlattı. Tam o anda kurbağa sihirli bir şekilde yakışıklı bir prense dönüştü. Prenses şaşkınlıkla geri çekildi.
Prens, "Ben bir büyücü tarafından kurbağaya dönüştürülmüştüm. Ancak bir prensesin bana yardım etmesi gerekiyordu. Senin sayende tekrar insana dönüştüm," dedi. Prenses yaptıklarından dolayı çok utandı ama prens ona gülümseyerek "Beni kurtardın ve bunun için sana minnettarım," dedi. Prens ve prenses birlikte krala durumu anlattılar. Kral bu duruma çok sevindi ve onları sarayda büyük bir kutlamayla onurlandırdı. Bir süre sonra prens ve prenses birbirlerini daha yakından tanıdılar ve çok iyi arkadaş oldular. Zamanla aralarında bir sevgi oluştu ve büyük bir düğünle evlendiler. Prens ve prenses birlikte mutlu bir şekilde yaşarken Kurbağa Prens'in hikayesi herkesin diline destan oldu.